Davranışsal ekonominin babası Doktor Richard Thaler ve Selena Gomez'den dinleyelim.
Pekala, sentetik C D O şöyle oluşur. Diyelim ki ben yirmi bir oyununda on milyon bahis koydum.
on milyon, çünkü bu el tek bir mortgage tahvilini temsil ediyor. Evet, Selena'nın eli gayet iyi. on sekiz görüyorum. Dağıtıcı yedi gösterdi. Bu Selena için gerçekten iyi bir el. Kazanma şansı yüksek. Hatta bu eli kazanma şansı yüzde seksen yedi.
Yani kazanma şansım yüksek. Kazanma eğilimindeyim. Ve buradakiler bundan pay almak istiyor. Bu elle neden kaybedeyim ki?
İşte bu klasik bir hata. Basketbolda buna şanssız el hatası denir. Oyuncu ard arda atışlar yapar. İnsanlar sonrakinin de gireceğinden emindir. Şu anda olanın gelecekte de olmaya devam edeceğini düşünürler. Emlak patlaması sırasında piyasalar sürekli yükseliyordu ve insanlar hiç düşmeyeceğine inandılar.
Bu durumda izleyip kaybetmeyeceğimi düşünen insanlar ek bir bahis yapar. İşte bu ilk sentetik C D O'dur.
Selena Gomez'i severim. Kazanacağına elli milyon bahse girerim. Sana da üçe bir vereceğim.
Üçe bir mi? E tamam, bahsi kabul ediyorum.
Şimdi bir başkası onların bahsinin sonucundan bir bahis daha yapacak.
elli milyona bahse girerim.
Bu da iki numaralı sentetik C D O'yu yaratacak.
Baksana, iki yüz milyona bahse varım, o gözlüklü hanım bahsi kazanacak.
Muhtemelen kazanacak. Ben de pay almak isterim.
yirmiye bir nasıl?
Anlaştık.
Bu bahislerin sayısı arttıkça daha çok sentetik C D O oluşur.
İlk on milyon dolar yatırımı milyarlarca dolara dönüştürebiliriz.